Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte immergas kombi ateşleme yapmıyor, bu sorundan nasıl kurtulabilirim sorularına bu videoda yanıt vermeye çalışacağız. İlk etapta kombinizin ön panelinde bulunan reset düğmesini veya butonuna basın ya da çevirin. Sıfırlama işlemini en fazla, yani reset işlemini en fazla üç kere denemelisiniz. Kombiniz ateşleme yapmıyor ise yetkili servis aramanızı tavsiye ediyoruz. Kombi ateşleme yapmıyor, ne yapmalıyım? Yanıp sonra hemen sönüyor ise gaz vanası kapalı olabilir. üç adet gaz vanası vardır. Kombinin yanında, evin kapısının yanında, ocağın yanında hepsinin açık olması gerekiyor. Komşularınıza sorabilirsiniz herhangi bir gaz kesintisi vesaire var mı? Ya da gaz dağıtım şirketini arayabilirsiniz. Bunlarda problem yoksa mutlaka yetkili servis çağırın. Kombinizin donanımsal bir problemi büyük ihtimalle var. Bu videomuzda sizlerle birlikte detaylı olarak immergas kombi ateşleme yapmıyor, ne yapabilirim sorusuna yanıt vermeye çalıştık. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.